Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün uzun e, aylardan sonra ilk defa sesli video çekiyorum. Yani gördüğünüz gibi sizin için saat yedide kalktım, yedi buçuk saat. Ee, yani yarım saat sonra falan okula gideceğim. Arkadaşlar e, bugün e, siz de Thief Life Simulator'da e, o kristalleri bulamıyor musunuz? Onu göster, yani daha ayrıntılı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar baktım e, neredeyse bir K izlenmiş. Şimdi bunun ikinci bölümünü çekiyorum. E, yorumlarda bakmıştım zaten, e, bulamayanlar vardı. Şöyle bakalım. E, burada ben bulamadım demiş. Bu da bulamadım demiş. Bulamıyorum demiş Arda. İşte arkadaşlar e, şimdi bunun e, yenisini çekeceğim. Neyse arkadaşlar videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi oyunumuza geldik. Ee, şimdi e, göstermeye gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar e, şimdi yedinci yerde de var. İlk önce e, yedinci yerdekini, level yedidekini göstereyim. Gördüğünüz gibi şuraya bir gidelim. Arkadaşlar silah, şöyle armor ve silahımızı çek. Sonra şuraya gelin. Burada e, arka kapıdan giriliyor gördüğünüz gibi. Ee, şuradan yakalanalım. Polisi öldürelim. Arkadaşlar öldürdük. Ee, anladım. Ee, şimdi e, şuradaki kasa kasalar gidiyoruz arkadaşlar. Şurada kasalarda oluyor. Güçlü bir anahtarınız olursa daha iyi açılır, hızlı açılır. Biraz bekleyelim. Evet arkadaşlar açıldı. Ee, burada arkadaşlar basın. Gördüğünüz gibi burada e, kristaller var. Buradan iyice e, ram, şey para kasabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Burada da alacak bir şey yok ama gördüğünüz gibi bulunuyor. Evet arkadaşlar şimdi e, level yedide gittik gördük. Şimdi arkadaşlar e, gizemli yere gidelim. Orada da var. E, şimdi gidelim. Arkadaşlar ikinci yere geliyoruz. Sonra şöyle gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar burada ee, şöyle basalım armor. Evet. Burada arkadaşlar şu adamları öldürün. Bu arada arkadaşlar dupe taktiğini göstereyim. Kopyalama hilesi. Gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar. Helikoptere biniyorsunuz. Sonra şöyle gidin. Gidemedim lan. Evet arkadaşlar şöyle buraya doğru gidin. Ee, alçalın alçalın alçalın. Arkadaşlar biraz sağa gittikten sonra e, biraz ileri doğru gidin ya da grafikleri fullleyin. Şöyle fullleyin arkadaşlar. E, zaten şöyle küçük bir şey gözükecek. E, onda oluyor. Arkadaşlar şöyle gidelim. Bulamayan çete yazsın. Evet, gördüğünüz gibi geldik. Arkadaşlar burada da kasabilirsiniz. E, obi e, hem de en azından obi oynamış olursunuz. Şöyle. Ya hile hile kesin. Arkadaşlar şuraya geçip işte alabilirsiniz onları. Ee, ama biraz zor. A- arabayla geçiyordum ben. Ee, neyse arkadaşlar. Ee, bugünkü videom bu kadardı. Ee, işte e, bir sonraki videomda da banka nasıl açılır onu gösteririm arkadaşlar.